Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Piper'ı aldığımı göstereceğim. Nasıl aldım arkadaşlar? Ee, evet göstereyim. Biliyorsunuz bugünkü e, on iki Haziran Cuma var. Ayrıca bugün doğum günüm benim. Ee, şey burada özel teklif vardı arkadaşlar. Bir tane Piper vardı. Ee, şey e, artı e, bir de onun yanında bir de e, yüz seksen güç puanı vardı Piper'a. Ee, o da yüz on dokuz elması aldım ben o ikisini. Ee, ve bir tane elmasım kaldı. Benim de yüz yirmi elmasım vardı. Neyse. Evet arkadaşlar, savaşmaya geçelim şimdi. Yalnız arkadaşlar ben bir tane gözünüzün önünde Piper'ı çıkarmıştım bir tane videoda. Ama o, e, şey o video maalesef silindi. Yani parmağım tıkladı, yanlışlıkla sildi. Kusura bakmayın, çok özür dilerim. Neyse biz savaşmaya geçelim diyeceğim. Ondan sonra savaştıktan sonra size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ama ilk önce savaşalım arkadaşlar. İlk önce savaşalım. Evet arkadaşlar. Oo, Nani. Nani ile oynuyor ta- takım arkadaşı olarak. Gale versus Nani. Arkadaşlar e, bu Bibi'yi ben alır mıyım hiç bilmiyorum. Aa. Yalnız Gale al. Al al. Ben hayatta kalır mıyım? Kalmaz mıyım? Hiç bilmiyorum. Boşuna uğraşma Mortis. Aa! <laughs> Bunu da takım arkadaşım alsın. Al onu. Ben şu Supercell denen ya.
Oo. G V S Piper. V S'lik bir işe bıraktım bunu ben. Ay. O biz kazandık. Neyse arkadaşlar, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Önemli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi saat iki dakika sonra e, şampiyonluk mücadelesi başlıyor arkadaşlar. E, yalnız bakın arkadaşlar, e, burada en fazla mücadele zaferi yazıyor ya. Orada e, yazacak işte ne kadar yazacağını. Yalnız çok eğlenceli arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. E, ay çok önemli diyorum ya. Çok eğlenceli işte. E, on beş zaferlik şampiyonluk mücadelesiymiş arkadaşlar. Buradaki bikizlere. E, yalnız size en önemli bilgiyi söylüyorum şimdi size. Bu mücadele yalnızca yirmi dört saat sürecekmiş. Yani fırsatı kaçırmayın bence. Ben o ben ben e, yir, bir saniye yirmi saat bir dakika sonra hemen gireceğim arkadaşlar. Direktmen tabletimi elime alacağım ve şampiyonluk mücadelesine gireceğim. Bunu ben bu konuda ciddiyim. Çünkü o kadar istiyorum ki. Daha yeni giriyorum. Ya, yalnız bu Piper'da bana benim için doğum günü hediyesi oldu. Neyse. Bu arada iki tane destansım oldu toplamda. Bir, birisi Bibi, birisi de Piper. Bibi ve Piper. Yani tek eksik, yani tek eksik destanslar Pam, Frank, Bea ve Nani. O kadar arkadaşlar. Neyse. Ha yirmi saat kalmış. Bir dakika falan yok. yirmi saat.
Yalnız arkadaşlar tabletim ba- bayağı bir ısındı. Neyse biz bir maça gidelim. Girelim. Ee, o elli kupa yapayım mı? Yani on bin e, iki yüz elli kupa yapsam olur mu? Yoksa otuz mu yapayım hiç bilmiyorum. Neyse biraz... Oo, bir vurdum. Aferin bana. Oo, G'yi vurdum. Yalnız bomba bırakmak için şöyle dibime birisi gelmesi lazım arkadaşlar ki ölsün. Ah tüh. Ben onu vurdum, o da beni vurdu arkadaşlar. Hesaplaşma gibi bir şey oldu bu ya. Hesaplaşma oyunun adı. Etkinliğin adı. sekiz bit please hayatta kal.
This ain't my first rodeo. Well, I do declare.
<laughs> Ya sıra üç olduk arkadaşlar. İnanamıyorum. Artı dört verdi. Neyse. Rütbe yedi. X.
Come get it.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın. Görüşürüz.